Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Hera ile köye geldik. Köydeki akbaşlarımız, kangalımız, yavrularımızın yanına koyduk. Dur kızım, dur. Bu şekilde arkadaşlar oynuyorlar. Çamur falan. Pişt, Hera Hera Hera. Hera alışkın olmadığından çıkmak istiyor. Ne oldu kızım sana? Ne oldu bebeğim sana? Ne oldu? Ne oldu? Kirlendin mi sen? Gel. Atla yere. Atla yere. Biraz yağmur yağdı arkadaşlar. <clears throat> Çamur oldu biraz. Hera bırakın beni diyor ya. Gel, gel, gel. Gel, gel. Hera gel. Hera gel. Evet arkadaşlar, bugün köydeyiz. Şurada da bir akbaşımız var arkadaşlar. Dişi. Hera yürü. Akbaşın yanına da gidelim bakalım. Layla gel. Bunun adı da Layla arkadaşlar. Hera. Layla ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kızım? Şşt. Yapma tamam mı sen? Evet arkadaşlar. Dişlere bak, dişlere dişlere Layla'nın. Layla'nın dişlere bak dişlere. <laughs> Diş gösterme kız bana. Diş gösterme bana. Ne oldu? Ne oldu? Gel bu ne? Bak buna. Koklayayım. Layla.
Hold me close till I get up.
Layla da hamile arkadaşlar, beş on günlük. Bu da doğuracak inşallah. Hera gel. Hera gel.
The storms we chase are leading us, love is all we'll ever trust.
Gel. Hera gel.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
<laughs> Burada ördeklerimiz. Gel. Gel Hera. Koş. Koş.
Hera gel. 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 Burada da çoban köpeğimiz var arkadaşlar. Gel buraya. Gel. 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 Gel.
When you want to get off the darkest ground, you should grow feathers and see this too.
Gel oğlum. Oğlum gel.
When you want to get off the darkest ground,
Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Oğlum gel.
but gravity pulls you straight down.
Bu şekilde arkadaşlar. Gel. Hera'yı ilk kez gördü arkadaşlar. Gel bakayım şöyle. Hı. İşte Hera hayır, gitme öyle. Bir şey yapmaz kızım, gel. Hı. Bu da bayağı yaşlı bir arkadaşlar. Yaşlı bir köpek yani. Gel. Hera gel. Gel yavruların yanına gel. Gel. Gitme oraya, hayır gel. Meraklı gel. Yürü yavruların yanına gel. Hayır. Bunlar kavga ediyorlar arkadaşlar. Hera. Hera gel. Gel. Şunların yanına git kızım. Oturun hadi içeride. Hera ile köye geldik. Horozlarımız falan ötüyor arkadaşlar. İnşallah Hera'yı büyüteceğiz arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Oğlum Akbaş gel. Gel gel bakayım gel. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.